Selamun Aleyküm. Bugün Miladi iki bin yirmi üç otuz bir Ağustos Perşembe, Hicri bin dört yüz kırk beş on beş Safer. Günün ayeti: Allah'a ve elçisine itaat edin ki merhamet olunasınız. Günün hadisi: Buluğa erinceye kadar kim iki kız evladı yetiştirirse kıyamet günü o ve ben parmaklarını birleştirerek şöyle beraber oluruz. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. sekiz yüz altmış dokuz İmam Buhâri vefat etti. sekiz yüz on yılında Buhara'da doğan İmam Buhâri iyi bir din eğitimi alabilmek için zamanın en büyük şehirleri başta Mekke olmak üzere Şam'a, Mısır'a, Basra'ya ve Bağdat'a gitti. Keskin bir zekaya sahipti ve hafızası çok güçlüydü. Buhari'nin kendi ifadesine göre hadis aldığı hocalarının sayısı binden fazladır. Doğruluğu ispat edilemeyen hadislere kesinlikle kitabında yer vermezdi. İçerisinde sadece sahih hadislerin yer aldığı Sahih-i Buhâri en meşhur eseridir. bin sekiz yüz yetmiş altı beşinci Murat tahttan indirildi. Yerine kardeşi ikinci Abdülhamit padişah oldu. beşinci Murat Sultan Abdülaziz'in bir darbe sonrasında tahttan indirilmesinden sonra hükümdar olmuştu. Akli dengesinin padişahlık yapamayacak derecede bozuk olduğu gerekçesiyle üç ay sonra tahttan indirilmişti. Osmanlı tarihinde en az süreli hükümdar olarak geçer. bin dokuz yüz on sekiz Sultan Reşat öldü. Yerine Sultan Vahdettin kılıç kuşanma töreninin ardından tahta çıktı. O gün Osmanlı tarihindeki son kılıç kuşanma töreni yapılmış oldu ve Sultan Vahdettin bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılıp Osmanlı Hanedanı'nın sürgün edilmesiyle Osmanlı İmparatorluğu'nun son padişahı oldu. bin dokuz yüz seksen altı Karadeniz'de bir Sovyet yolcu gemisi bir tankerle çarpışarak battı, dört yüz yirmi üç kişi öldü. iki bin yirmi bir yirmi yıllık katliam, zulüm ve işgalin ardından A B D askerlerinin Afganistan'dan çıkış süreci tamamlandı. Sürecin tamamlanmasıyla fiili işgal de resmen sona erdi.